Herkese selam, MavMenTV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Çetin Cengiz. Nasılsınız arkadaşlar? Biliyorum size karşı biraz mahcubum. Uzun süredir video atamadım kanala. Ya onu da artık hoş görün arkadaşlar. İşlerim çok yoğun. Eve yorgun geliyorum. Ama size bir söz, en yakın zamanda videolar gelecek. Ben de size bu yakında okuduğum çizgi romanların neler olduğunu anlatan bir video yapayım istedim. Madem ki uzun zamandır video gelmiyor ama en azından şu son zamanlar okuduğum çizgi romanların videosunu atayım size. Hem de onların tanıtımını yapmış oldum. Artık zaman zaman böyle okuduğum çizgi romanların tanıtımını yapacağım videolar da gelecek. En son arkadaşlar bu süre zarfında Tarkan Viking Kanı'nı okudum. 3 kitap olarak Turkuaz Kitap tarafından basıldı Tarkan Viking Kanı. Turkuaz Yayınları arkadaşlar 2010 yılında Tarkan'ın maceralarını basmaya başladı. Fakat tüm maceralarını maalesef basmadı. Yarım bıraktı. Olsun, gene de baya baya bir macerasını bastı. Keşke ülkemizde şu an şu Tarkan'ın maceraları tekrardan böyle güzel bir şekilde basılsa, Türk çizgi roman okuru Tarkan'ı okusa, Tarkan'ı bilse. Evet, dili, anlatımı biraz nasıl söyleyeyim yani modern değil ama harika. Yani dili anlatımı modern değil derken şöyle, çizdiğini yazma, yazdığını çizme mantalitesi bunda var. Fakat arkadaşlar Suat Usta diyordum rahmetli. Sezgin Burak öyle bir çizmiş ki arkadaşlar hikayeyi. Yani her biri bir tablo gibi gerçekten enfes, olağanüstü çizimlerin olduğu bir çizgi romanla karşı karşıyayız. Şu an hakları Tarkan'ın Tan abi'de, Tan Burak'ta. Keşke Tan abimiz de şöyle Tarkanları böyle cilt cilt, böyle şişko şişko ciltler halinde bassa. Biz de okusak. Sadece bu Tarkanları değil. Belki kızacaksınız. Tan abi bunu duyduğu zaman kızacak bana ama rahmetli Sezgin Usta'nın çizmediği Tarkanlar da var. Onlar da keşke ülkemizde bir şekilde basılsa. Çünkü bu Türk'ün mitolojisi arkadaşlar. Yani biz Türk'üz, şöyleyiz, böyleyiz demek yerine sadece hani Türk'ün biz vatanımız için ölürüz falan filandan ziyade bizim sanatımıza da sahip çıkmamız gerekiyor. Sinemamıza da sahip çıkmamız gerekiyor. Türk'ün çizgi romanına da sahip çıkmamız gerekiyor. Bu 2 kere 2 4. Yani iki tane Korsan Tarkan filmi var. Onların da DVD'sinin basılması gerekiyor. Tabii ki de basılmayacak. Tabii ki de unutulacak, gidecek ama ben isteklerimi söyleyeyim ve inşallah günün birinde bir yayın evim olursa hepsini basacağımın sözünü de buradan en azından vereyim de tarihe not düşelim. Evet, Tarkan Viking Kanı 3 kitap. Onun dışında Arka Bahçe çizgi romanın bastığı Tanrı Sever İnsan Öldürür isimli çizgi roman.
Arkadaşlar, kapak Amerikan kuşe, parlak selofon, içi de birinci hamur kağıda basılmış bu enfes çizgi romanı okumanızı ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani X-Men'in hikayesi ancak bu kadar güzel anlatılır ve çizilir arkadaşlar. Spoiler vermemek için daha fazla şeye girmiyorum. Arka sayfaları çevirmiyorum ama mutlaka bu eseri alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında Wolverine Logan Prestige çizgi romanın bastığı mat selofon, Amerikan kuşe kapak, içi gene birinci hamur kağıda basılı Wolverine Logan hikayesi. Bizim kahramanımız Wolverine'in İkinci Dünya sırasında, İkinci Dünya Savaşı esnasında yaşadığı bir macera. Ben okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Wolverine'i seviyorsanız, Wolverine okumayı seviyorsanız bu çizgi romanı da bence okumalısınız arkadaşlar. Hikayesi güzel, anlatım güzel, çizimler güzel, baskı da güzel. O zaman ne yapmak gerekiyor? Bu çizgi romanı almak gerekiyor. Evet, bu aralar okuduğum en güzel çizgi roman arkadaşlar. En böyle keyifle okuduğum çizgi roman Batman 3 Joker. Biliyorsunuz Batman bir güç kazanmıştı bir Justice League hikayesinde. Bütün sorduğu sorulara cevap alabileceği bir koltuğa oturmuştu. O koltuğa oturduğu zaman da ilk sorduğu soru şeydi, Joker'in kimliğiydi. Ve o ona bu sorusuna karşılık şöyle bir cevap geldi. Hangi Joker? 3 tane Joker var diye. Ve onu çizgi roman haline getirmişler. JBC yayıncılıkta basmış. Mat kuşe, lokal telefonla içi kuşe kağıt, parlak kuşe kağıda harika bir baskı. Ertan abi JBC yayıncılık basmış ve çizimlerin güzelliğine bakıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi çizimleri? Olağanüstü bir çizgi roman arkadaşlar. Olağanüstü bir iş. Anlatım harika. Yani şuraya bakar mısınız? Alfred, Bruce Wayne'in, Batman'in sırtındaki yaraları dikiyor. Fakat o her yaranın bir hatırası var. Batman'in travmalarını anlatan olağanüstü bir iş. Yani okumanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Batman kazandıran kart Tom King ve Mitch Gerads'tan gene JBC yayıncılıktan basılmış. Gerçekten harika bir iş. Valla benim en keyif aldığım çizgi romanlar Batman, Punisher. Bu aralar biraz Wolverine. Ama Batman okumayı çok seviyorum, çok keyif alıyorum. Batman gülen adamın Yeniden yorumlanışı diyebiliriz arkadaşlar. Valla hikaye zaten 10 numara 5 yıldız. Çizimlerde 10 numara 6 yıldız diyebiliriz. Gerçekten sürekli gerçekten diyorum ben nedense ama gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız bir iş. Yani kitaplığınızda bulunması gereken bir çizgi roman. Parlak kuşe, parlak selofana, içinde de dediğim gibi kuşe kağıda basılmış olağanüstü bir iş. Mutlaka kitaplığınıza ekleyin. Evet, Wolverine Siyah Beyaz Kan JBC yayıncılıktan basılan bir başka Wolverine çizgi romanı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birkaç tane kısa hikayeden oluşan siyah beyaz bir eserle karşı karşıyayız. Sadece siyah ve kırmızı renklerin kullanıldığı Wolverine Siyah Beyaz Kan, gördüğünüz gibi böyle parlak selofon ve 300 gram mat kuşeye basılmış bir iş. İşin içi gördüğünüz gibi arkadaşlar parlak parlak diyorum ya, selofon kağıda, kuşe kağıda basılmış ve kısa kısa hikayelerden oluşan başka başka yazar ve çizerlerin çizdiği bir Wolverine hikayesi. Ya Wolverine'i seviyorsanız, Wolverine hikayelerini seviyorsanız, böyle kısa maceralardan hoşlanıyorsanız, uzun maceralar beni yoruyor diyorsanız yani mutlaka kitaplığınızda olması gereken bir eser. Yine bir bu zamanlar okuduğum bir Wolverine çizgi romanı arkadaşlar. Gene JBC yayıncılıktan basılan, bu sefer mat selofon kullanılmış, 300 gram ya da 350 gram kuşe kağıda, 350 grammış, birinci hamur kağıda basılmış bir Wolverine macerası. Eski bir macera arkadaşlar. Fakat yani bu eski macera da olsa bu çizgi romanlar eskimiyor. Yine Wolverine'in geçmişte yaşadığı sıkıntılar, acılar, onun üzerinden yaşadıklarını anlatan güzel bir çizgi roman arkadaşlar. Özellikle şu çizimlere bayıldım. Yani gördüğünüz gibi Wolverine'in ninjalarla çatıştığı sahneler, ki biz B filmlerle, 80'ler ninja filmleriyle büyümüş bir nesil olduğumuz için ya böyle sahneler bizi bizden alan sahneler arkadaşlar. Yani Dolph Lundgren'in biliyorsunuz Showdown in Little Tokyo, Punisher filmlerinde hep böyle ninjalarla savaşır. Bana birazcık o tarz filmleri hatırlattı ve gerçekten beğendim. Son olarak da gene Prestige çizgi romanın bastığı Ghost Rider çizgi romanı arkadaşlar. 300 gram mat kuşe üzerine mat selefonla basılmış, içi birinci hamur kağıda basılmış, olağanüstü çizgilerle çok güzel bir hikayesi olan çizgi roman. Eğer ki Ghost Rider'ı seviyorsanız arkadaşlar, ben Ghost Rider okurum diyorsanız, ki benim sevdiğim kahramanlardan biridir, bu çizgi romanı da okumanızı tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, son zamanlarda bu çizgi romanları okudum. Evet, bir de size bir söz vereyim. Evet, yakın zamanda tekrardan o sevdiğiniz film çekim aşamalarını anlatan videolar gelecek. Şimdilik kanalı boş bırakmamak, sizi de özlemiştim. Sizlerin de sizi de unutmadığımı anlatmak amacıyla bu videoyu çektim. Siz de kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Artık bir 2-3 ay sonra da kitaplığımda hangi çizgi romanlar var onunla ilgili bir video atarım. 2026'ya girmeden zaten film arşivimi anlatan bir, gösteren bir video da çekmiştim. Artık siz de bir kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsınız. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum arkadaşlar.